Merhaba, SAT yedi Türk sosyal medya hesaplarından yayınlanan Bunu Konuşalım adlı videocast serimize hoş geldiniz. Ben Volkan.
Ben Alihan.
Bugün doğruyu bilmek ve uygulamak, seçimler yapmakla ilgili konuşacağız. Alihan, her günümüz seçim yapmakla geçiyor değil mi?
Evet abi.
Küçük seçimler, büyük seçimler, hayatımızı derinden etkileyen seçimler olsun.
Hı hı.
Ya da çok basit, ne yiyeceğim şimdi? Ne yapmalıyım?
Ne giysem, ne içsem, ne yesem.
Şimdi mi duş alayım, akşam mı, sabah mı gibi seçimlerle uğraşıyoruz.
Evet.
Her zaman karar vermek zorunda kalıyoruz. Hayatımızı zaten aldığımız kararlar aslında yönlendiriyor. Sen çok zorlandığın kararlar alıyor musun gün içinde normalde?
Tabii. Tabii.
Her gün böyle çok zorlu kararlar aldığın oluyor mu?
E, Yani her gün ya oluyor küçük şeyler ama e, tabii benim için bir- bir- küçük gibi gözüken büyük şeyler oluyor genelde.
Hı hı.
Daha çok ne giysem, ne içsem, e, işte nereye gitsemden daha çok bunu işte sabah mı yapsam, akşam mı yapsam. Atıyorum kitabı işte sabah mı okusam, akşam mı okusam veya işte bu işte faturaya sabah mı ödesem, akşam mı ödesem veya öğlen mi ödesem.
Hı hı. Daha ufak kararlar yani.
Evet evet çok hani böyle yani çok böyle ahım şahım büyük büyük kararlar.
Evet, büyük kararları zaten her zaman almamız gerekmiyor.
Evet.
Ama e, insan olduğumuz için tabii ki ve bir toplumda yaşadığımız için, bir toplumun bir üyesi, bir parçası olduğumuz için aldığımız kararlar her zaman sadece bizi etkilemiyor.
Hı hı.
Başka insanları da etkiliyor.
Tabii.
Ve karar almak genelde benim aklıma ilk gelen şey karar almak deyince bir iyi bir kötü, bir doğru bir yanlış var ve oradan doğruyu seçiyorum, iyiyi seçiyorum gibi ama her zaman öyle olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İki tane doğru arasında, üç tane, dört tane doğru arasında seçim yapmamız da gerekebiliyor. Ve dediğim gibi aldığımız kararlar sadece bizi değil, ailemizi, arkadaşlarımızı, içinde bulunduğumuz toplumu da etkileyebiliyor.
Tabii ki.
Ve genelde iyi ve kötü arasında değil ama mesela ahlaki veya hukuki kararlar da olabiliyor.
Hı hı.
Yani yasal olan ama ahlaki olarak doğru olmayan şeyler.
Hı hı. Evet.
Mesela günümüzde en yaygın olan şeylerden biri dolandırıcılık.
Evet.
Telefonla arayıp seni kandırıyorlar.
Maalesef bunun yasal yolları da var yani.
Senden bir şekilde para koparıyorlar. Bankaya gidiyorsun, parayı yolluyorsun. Sonra şikayet ettiğinde diyorlar ki yani sen kendin yollamışsın parayı.
Hı hı.
Hani yasal olarak bununla ilgili yapacak hiçbir şey yok.
Ha, evet.
Birkaç kişinin başına geldi benim tanıdığım. Gerçekten yapacak yasal olarak hiçbir şey yok yani.
Sadece
Çünkü sen kendi isteğinle oraya adamın bilgilerini yazmışsın, o parayı yollamışsın.
evet ve evet
Bitti. Yasal olarak bir problem yok ama ahlaki olarak ciddi bir problem var.
tabii ki. Sadece şey dedi e, bu da bir örnek abi ama sadece tabii bu da yok maalesef. E, mesela iş yerinde birisi bir kaza geçiriyor ve e, çalıştığı şirketi, çalıştığı yeri mahkemeye veriyor. Çünkü tazminatını, çünkü o çalıştığı şirket adı adına o şirket onun tazminatını yani çalışanın tazminatını vermiyor.
Hı hı.
Ve adam da bunu işte mahkemeye şey yapıyor, taşıyor vesaire falan. Adamın diyelim ki evet evet yani orada hani e, bir, bir şeyle hani yasal bir yolla orada işte hani adamın mahkemeyi kaybetmesini sağlattırıyor sağlattırıyorlar.
Bir, bir yasal bir zemin bulabiliyorlar yani orada.
E, avukatlar ara iyi avukatlar aracılığıyla veya yalancı şahitlik aracılığıyla.
Evet.
Maalesef bu da yani yasal bir şey yani yol yani.
Evet, yani yasal yasal bir zemine oturtup aslında ahlaki olmayan bir davranışta bulunabiliyoruz yani.
Evet evet. Mesela evet ahlaki mi mesela? Değil, o adamın hakkı tazminatını alması yani.
Kesinlikle. Yani o zaman kararlarımızı alırken karar yasal mı değil mi diye bakmak aslında çok doğru bir e, yerde olmuyor.
Hı hı.
Bu aldığım karar ahlaki olarak beni etrafımdakileri nasıl etkiliyor diye de bakmamız gerekebiliyor. Biraz önce de söyledim, hani sadece tek bir doğru ve yanlış arasında seçim yapmak zorunda kalmıyoruz ama birçok doğru arasında seçim yapmak zorunda kaldığımız da oluyor. iki, üç, dört farklı doğru seçenek arasında kalabiliyoruz ve bu durumlarda da aslında bir çatışma yaşıyoruz.
Hı hı.
Kendi içimizde bir çatışma olabilir, başka kişilerle olabilir. Mesela ikimiz de aynı şeyi hedefliyor olabiliriz.
Hı hı.
Ama mesela bu programı yapacağız. Ben başka türlü yapmak istiyor olabilirim.
Hı hı.
Sen başka türlü yapmak istiyor olabilirsin. Farklı yöntemler istiyor olabiliriz. Zaten genelde aslında büyük çatışmalar aynı şeyi hedefleyen ama yönteminin farklı olduğuna inanan insanlar arasında oluyor.
Hı hı.
Mesela siyasiler.
Evet.
Yani hedefimiz aynı ama mesela günümüzün basit hemen ilk akla gelen problemlerinden biri emekli maaşı. Herkes emeklilerimizin iyi şartlarda yaşam sürebilmelerini isterken kimisi bunun farklı bir yol olduğunu, başka biri farklı bir yol olduğunu düşünebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Orada da bir çatışma doğuyor ortaya.
Evet, tıpkı şey e, ideolojiler gibi aynı zamanda.
Evet, zaten onlar bizim kararlarımızı almamız yolunda ciddi bir etkiye sahipler.
Yani. Hı hı.
Bir diğer kararlarımızda ciddi rol alan, etkileyen faktör de vicdanımızdır.
Hı hı.
Yani vicdanımız genelde bize ortada bir terslik olduğunda, yapmış olduğumuz ve üzerinden geçmiş olan bir eylemimizde ya da e, bir karar alırken bize ciddi bir şekilde şunu söyler.
Hı hı.
Bir şey var. Hani bunu yapmamalısın, bu doğru değil gibi şeyler söyler.
Hı hı.
Mutlaka sana da oluyordur bu çünkü herkese olan bir şey.
Hı hı. Evet.
Ve bunun sebebi de aslında bizim vicdanımızın Tanrı'nın yasasından kaynaklanıyor olması.
Hı hı.
Çünkü bizler Tanrı'nın yasasını bilmiyorsak bile Tanrı bunu bizim yüreğimize yerleştirmiştir.
Tanrı'nın yasasından derken yani adalet yasasından bahsediyorsun.
Vicdanen iyi ve doğru olan, iyi ile kötü ve yanlış olanı bize ayırt edebilmek için Tanrı bizim ayırt edebilmemiz için, yani biz o yasayı açıp okumadıysak bile içten içe hissederiz.
Ayırt etme. Evet. Hı hı. İyinin ve kötünün ne olduğunu biliriz.
Ama aynı zamanda vicdan biraz böyle bir aldatıcı da olabiliyor bazen.
Evet.
Yani kötü bir şey varken biz vicdanımızı rahatlatmaya çalışıp Yani mesela eşiyle iyi anlaşamayan birinin mesela gidip başka yerde başka bir ilişki yaşaması e, ve kendisine evet yani ben vicdanen rahatsız hissetmiyorum.
Hı hı.
Çünkü ben mutlu değildim ilişkimde. O zaman bunu yapmam yanlış değil gibi bir şeye kapılabilir insanlar.
Hı hı.
Vicdanen rahatsız hissetmeyebilir ama yine de bilirler.
Hı hı.
Yani o zaman vicdanımızın sesini dinleyeceğiz ama vicdanımızı etkileyen unsurları da göz önünde bulundurarak her zaman gözümüz kapalı bir şekilde vicdanım rahatsız hissetmiyorsa bunu yapabilirim. Ben böyleyim, ben böyle yaratıldım gibi şeylere de kapılmamaya çalışacağız aynı zamanda.
Hı hı. Evet yani e, ben yani ben bunun e, nasıl söylesem pek öyle olmadığını düşünüyorum abi. E, Ben, ben kendi açımdan söyleyeyim.
Neden?
Çünkü hani bana e, çok böyle hayır ya, yo hani bana ş- bence bu duruma göre değişir.
Ha, ne öyle mi düşünüyorsun? <laughs>
Mesela e, vicdanının seni rahatsız ettiği kötü bir şeymiş gü- gibi görünen bir şeyi yapabilirsin ve vicdanı seni ra- e, rahatsız edebilir. Ama aynı zamanda bu belki de senin için, e, senin kendi hayatın için veya ailen için bu belki de iyi bir şey olabilir. Bence bu e, çok hani nasıl söylesem e, genellemeye vurabilir miyiz? İşte vicdan her zaman şöyledir, işte vicdanımız e, bize her zaman şunu söyler. Ya bence bu o kadar kesin söylenebilecek bir şey değil. Çünkü insan kesin bir varlık değil. Çünkü gün içerisinde birçok şeyle karşılaşıyoruz. Birçok faktörle karşı, birçok durumla karşılaşıyoruz. Her sabahımız bile aynı değil, değil mi? Yani insan günü gününe tutmayan bir varlıktır. Ee, her sabah aynı değilsin, her her akşam aynı değilsindir. Bu böyledir. Ee, o yüzden hani ben bunun çok da hani bu her zaman böyledir. Evet, vicdanımız bizi bize bir şey söylüyorsa, bize bir şey fısıldıyorsa o zaman bu kesin kötü bir şeydir. Ben bilmiyorum yani bu evet, evet genelde
Ya genelde iyidir zaten bu. Yani şöyle vicdanımız bizi bizim hayatımızı şekillendirme yolumuzda bize iyiyi ve doğruyu gösterir zaten.
evet.
Ama her zaman vicdana güvenerek, her zaman ben bu konuda rahatsız hissetmiyorum, o zaman bunu yapabilirim demek doğru değildir zaten.
Hı hı. Ha evet doğru.
Yani evet ben arkadaşıma yalan söylerken kendimi rahatsız hissetmiyorum.
Hı hı.
Çünkü ufak bir yalan. Mesela vicdanımızı yönlendirebiliyoruz bazen. Onu demek istedim aslında.
Mesela bir de şu da olabilir. Mesela arkadaşına yalan söylüyorsun. Mesela üç arkadaşsınız. İki arkadaş buluştunuz ve işte bir yere gidiyorsunuz veya bir, bir yere gittiniz, bir şey yaptınız, eğlendiniz, yediniz, içtiniz.
Hı hı,
Üçünüz de çok yakın arkadaşsınız ama yanındaki arkadaşına diyorsun ki ya Ahmet Mehmet'e söyleme. Ben de söylemeyeceğim.
hı hı, hı hı,
Hani şey yapalım falan. Hani çocuk alınmasın hiç çağırmadık etmedik bir şey olma falan.
hı hı.
Yalan söylüyorsunuz, saklıyorsunuz.
Evet.
Değil mi? Niye? Çocuk alınmasın mesela.
Evet. Ya aslında vicdanen de kendini rahatlatıyorsun yani.
Ama yalan kötü bir şey. Evet evet yani.
Ben arkadaşımın üzülmesini istemediğim için bunu yapıyorum. O zaman iyi bir şey yapıyorum Gibi.
Aynen öyle. Haha.
Ya bu çok basit ufak bir örnek tabii ki.
Aslında kötü bir şey yani.
Hani e, çok pembe bir yalan dediğimiz bir yalan var ya hani sanki daha az yalanmış pembe olunca gibi.
Tabii. <laughs> Aynen. İşte işte pe- pembe yalan artık yani abi yalanın pembesi, kırmızısı, siyahı yoktu.
<laughs> Evet.
Yalan yalandır yani.
Beyaz yalan diyorlar bir de Amerika'da.
Ha bir de beyaz yalan var. Evet doğru.
<laughs> Biz pembe yalan diyoruz.
Doğru. Doğru.
Yani e, aslında aynı fikirdeyiz bu konuda. Yani vicdanımıza güveniyoruz ama her şeyimizi de vicdanımızı baz alarak yapmıyoruz.
Aha.
Çünkü biz vicdanımızı farklı yöntemlerle rahatlatıp kendimizi suçlu hissetmemeye sevk edebiliyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi aldığımız kararlar e, hayatımızı çok derinden etkiler. Aynı zamanda bizim kim olduğumuzu da biraz böyle şekillendirebiliyor. Yani bizim kendi kaderimizi çizmek yani gibi de söyleyebiliriz bunu.
Hı hı.
Ee, ya al- almış olduğumuz büyük kararlar bizim e, kimliğimizi oluşturan şeylerden biridir. Ama aslında bizim belirli bir kimliğimiz var zaten. Şimdi kararlarımızı mı kimliğimize göre alıyoruz yoksa kimliğimizi mi kararlarımıza göre belirliyoruz? Bu biraz böyle karışık olabilir. Şimdi biz, evet, aslında ikisi de doğru.
Alengirli bir soru. Hı hı.
Çünkü bizim bir yaratılış şeklimiz var. Tanrı'nın bizi bir yaratma şekli, bir amacı var, yaratma amacı var.
Hı hı.
Tanrı bizim onun çocukları olalım, onunla birlikte yaşayalım, onun kurallarına, onun yasalarına uyalım, onun lütfunda yürüyelim diye yarattı. Ama biz her zaman buna göre yaşamıyoruz.
Hı hı.
Kararlarımızı buna göre almıyoruz. Eğer biz Tanrı yaratılış amacımızı biliyorsak, kimliğimizi biliyorsak, kimsin diye sorulduğunda sana sen net bir cevap verebiliyorsan, evet ben e, Alihan'ım ve e, ben Tanrı'yı tanıyan bir adamım, işte böyle bir insanım diye net bir cevap verebiliyorsan, o zaman kararlarını da bu cevaba göre alman gerekiyor. Ve aslında orada senin kimliğin, senin asıl kim olduğun senin kararlarını yönlendiriyor.
Hı hı.
Ama bazen aldığımız kararlarla kendi kimliğimizi de oluşturabiliyoruz. E, bu Tanrı'nın istediği kimlik olmayabiliyor ve o da bizi bambaşka yerlere götürüyor aslında ve onun da sonuçları oluyor yine.
Hı hı. Aldığımız kararlarla bambaşka bir işte Tanrı'nın yolunu seçmemek gibi vesaire gibi değil mi?
Evet.
Doğru.
Yani mesela şu Adem ve Havva örneğinden bakalım.
Hı hı.
Adem ve Havva yaratıldıklarında Tanrı ile birliktelerdi ve onların kimliği oydu.
Hı hı.
Ama daha sonra almış oldukları bir kararla, kimliklerine göre bir karar almayıp da aldıkları kararla kimliklerini değiştirdiler. Yani ölümsüzken aslında almış oldukları bir kararla, itaatsizlik kararıyla ölümlü hale geldiler.
Hı hı. Hı hı.
Yani almış oldukları karar da aslında kimliklerini değiştiren bir şey oldu. Hayatlarını, hatta sadece onların hayatlarını değil, bizlerin de hayatlarımızı ve bütün dünyayı değiştiren bir karar oldu.
Bizim evet anladım.
Aynı büyüklükte bir karar daha var. O karar da İsa Mesih'in almış olduğu karar. Adem'in almış olduğu karar bütün dünyayı değiştirdi ama İsa Mesih'in almış olduğu karar da bütün dünyayı değiştirdi.
Nedir o karar abi?
O da bizi kurtarıp Tanrı ile birlikte olmamız için yeryüzüne inip çarmıh üzerine çıkması kararı.
Hı hı.
Ee, çünkü o kim olduğunu çok iyi biliyordu. Ne yapması gerektiğini çok iyi biliyordu.
Hı hı.
Bununla ilgili bir kararı vardı, bir vizyonu vardı, bir hedefi vardı ve bunu yaptı.
Hı hı.
Kararlarını kimliğine göre aldı. Tanrı olan kimliğiyle yapması gereken şeyi biliyordu ve kararlıydı ve bunu yerine getirdi. Ve tabii bunu tamamen sevgisinden dolayı yaptı.
Hı hı.
Ki bu da bizi aslında konumuzun diğer kısmına getiriyor. Sevgi, ahlaki olan değerler var ama aynı zamanda bir de sevgi var. E, o zaman biz bu sevgimize göre alıyorsak kararlarımızı, işte o zaman doğru yerdeyiz.
Hı hı.
Yani sevgi derken gerçek sevgiden bahsediyorum. Hoşlantıdan ya da biriyle geçirdiğin zamanda kendini iyi hissetmenden, sürekli seni pohpohlayan biriyle zaman geçirmek isteyip bulutların üzerine çıkmaktan bahsetmiyorum.
Gelip geçici sevgiden değil yani.
Birini gerçek Tanrı sevgisiyle sevmekten bahsediyorum. Bu senin eşin olabilir, bu senin ailen olabilir, bu senin arkadaşın, dostun olabilir, herkes olabilir. Kilisenden bir üye olabilir. Ee, hiç tanımadığın yoldan geçen birine karşı duyduğun bir sevgi olabilir. Eğer kararlarımızı buna göre alıyorsak, işte o zaman doğru bir motivasyona sahibiz diyebiliriz.
Peki ahlaki bir sezgiyle veya se- gerçek bahsettiğin sevgi arasındaki fark ne? Yani bu e, mesela ya ben şöyle düşünüyorum. Bahsettiğin sevgi de zaten bir ahlak değil midir? Bir ahlaki bir yapı değil midir? Bir ahlaki bir sezgi değil midir?
Yani ahlaki değerler aslında toplumdan topluma değişen değerlerken e, sevgi hiçbir zaman değişmeyen bir sevgidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani Tanrı'dan gelen sevgidir. Mesela şöyle, e, biz e, üstümüze kıyafetler giyen, üstümüzü örten insanlarız. Bu toplumdaki ahlaki değerlerden dolayı.
Hı hı.
Ama e, bugün bir sahil, ada e, plajına gittiğinde, adada bir plaja gittiğinde çıplaklar kampları var, işte başka yerler var ya da ne bileyim, hadi onu da geçtim.
Hı hı. Evet.
Ee, Afrika'da bir kabileye gittiğinde aynı ahlaki değerleri görmüyorsun.
Hı hı.
Ee, burada üzerimizi örtmemiz uygunken orada üzerini örtmemen bir sorun olmayabiliyor.
Hı hı.
O zaman e, oradaki insanlar yanlış mı yapıyorlar bunu?
Hı hı.
Bence yapmıyorlar kendi kurallarına, toplumsal kurallarına, ahlaki değerlerine göre.
Tabii ki yok, e, toplumdan topluma değişir ama
Ama biz de doğru mu yapıyoruz? Evet, yani yapmamız gereken şey bu.
hı hı.
Bu toplumun ahlaki kuralları bunu gerektiriyor. Ama sevgi aynı sevgidir.
Hı hı.
O sevgi de bir insanın kardeşi uğruna canını vermesi sevgisidir.
Hı hı.
İsa Mesih'in tasvir ettiği gibi. Kararlarımızı alırken birçok faktör var aslında. Biraz da onunla ilgili konuşmak istiyorum. Birincisi değerlerimiz.
Hı hı.
Yani biz neye değer veriyorsak kararlarımızı ona göre alıyoruz.
Hı hı.
Ve mesela aile, aileni etkileyecek bir karar varsa, iş değiştirme kararı, taşınma kararı. Şimdi orada birkaç faktör var. Bir tanesi mesela taşınmak istiyorsun çünkü daha büyük bir evde oturmak istiyorsun. Daha büyük bir televizyon almak ve daha büyük bir salonu olan bir evde oturmak istiyorsun. Bu senin bir değerin ama aynı zamanda aileni, çocukların okulu mesela daha uzak olacak taşınmak istediğin evde ve Çocuklar her gün bir saat ekstradan yol gidip gelecek.
Hı hı.
Bir saat sabah, bir saat akşam, iki saat.
Hı hı.
O zaman daha büyük bir salonda oturmak için çocuklarını her gün iki saat ekstra yol gitmesine razı mısın? Yani burada buradaki karar şunu gösteriyor. Sen e, hangisine daha fazla değer veriyorsun? O zaman kararlarımızı da biz değerlerimize göre alıyoruz.
Hı hı.
Bir diğer etmen
Bir biraz da hani şey olmakla ilgili bence bu. Tabii ki de karar şey vesaire e, dediklerine katılıyorum ama biraz da hani bencil olup olmamakla ilgili yani hani çocukların mesela verdiğin örnekte çocukların daha uzak yere gidecekse ben açıkçası taşınmam yani.
ya da tamam o biraz oraya kayabiliyor.
Hani
Daha netleştirelim. Sen bir saat ekstradan yol gideceksin.
ha mesela evet.
O zaman şunu düş- düşünüyorsun. Bir saat ekstra yol gitmeye mi daha e, katlanmaya değecek mi senin aldığın bu karar?
Hı hı.
Yani daha büyük salonu olan bir evde oturmaya değer mi?
Evet.
O zaman burada değerlerini e, belirliyorsun.
Hı hı.
Neye daha fazla değer veriyorsan onu yapıyorsun. Yani daha büyük salon olan bir evde oturmak istiyorsan, daha büyük bir televizyonda güzel filmler izlemek için onu yapıyorsun.
Hı hı.
Ama yok ya o kadar da önemli değil bu. Ben bir saat fazla uyuyayım sabahları. Akşamları da bir saat erken varayım eve gibi bir kararın varsa o zaman yine değerin belirlemiş oluyor. Verdiğin değer belirlemiş oluyor bu kararı.
Daha büyük televizyon, daha büyük salon, daha büyük ev, daha büyük araba. Her şey daha büyük yani.
Evet, yani günümüzün zaten hep şeyi bu değil mi zaten?
Yani.
Ee, bir diğeri e, karışıklıklar olması. Her aldığımız kararda bir karşıtlık, bir çatışma vardır aslında. Çünkü iki şey, üç şey, dört şey arasında bir tane seçmen gerekiyor. O zaman bu karışıklıkları netleştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu kararı almanın nasıl bir etkisi var, nasıl bir sonucu var?
Hı hı.
Bu diğerini almanın nasıl bir etkisi, nasıl bir sonucu var? Ve bununla ilgili bir strateji oluşturmamız gerekiyor. Mesela ben sağlıklı beslenmek istiyorum ve spor yapmak istiyorum.
Hı hı.
Sağlıklı beslenmenin bana getirileri ve götürüleri neler? Mesela ekonomik olarak biraz daha bir yük sağlıklı beslenmek. Daha fazla iş, evde yemek yapman gerekiyor sürekli filan.
Hı hı. Evet doğru.
Ee, ama sonucunda daha sağlıklı, daha dolu dolu ve uzun bir ömür vaat ediyor. Ve aynı zamanda spor yapmak istiyorum. O zaman bir strateji geliştireceğiz bununla ilgili. İşte ben haftada şu kadar gün spora gideceğim, şu kadar gün alışveriş yapacağım filan. Ama strateji geliştirdikten sonra da bunu uygulamamız gerekiyor aynı zamanda. Çünkü kararlar almak, planlar yapmak, bir strateji geliştirmek daha kolay ama bunu uygulamak daha zor olabiliyor. Biraz da gerçekçi olması gerekiyor tabii aldığımız kararların.
Evet.
Ben haftada beş gün, günde işte bir defa gidip salonda işte bir buçuk saat çalışacağım ya da kırk beş dakika neyse artık o.
Hı hı.
Böyle bir karar alıyorsan bu gerçekçi bir karar mı? İlk önce ona bakmak gerekiyor. Çünkü e, uygulamak istediğim bir karar olması gerekiyor.
Ee, ona göre bir planlama yapman gerekiyor. Ve en önemli noktası da bu kararı uygulamak gerekiyor sonrasında. O yüzden işte gerçekçi olması gerekiyor kararlarımızın. Yani kararımızı aldık ve yapıyoruz. Bu sadece hani ben basit bir örnek verdim tabii spor olarak. Hayatımızın başka alanlarında da aynısını görebiliyoruz. Yani e, sosyal ilişkilerimiz, ailemizdeki olaylarda, her şeyde aldığımız kararı mesela iş, işimizle ilgili olabilir, işimizin ailemize olan etkisiyle ilgili olabilir.
Hı hı.
Aldığımız kararı değerlerimizi belirleyerek bir stratejiyle birlikte uygulanabilir bir şekilde, uygulayabileceğimiz bir şekilde almamız gerekiyor. Ve en önemlisi aslında bu kararı uygulamadaki isteğimizi Tanrı'ya getirmek.
Hı hı.
Yani dua etmek. Karar aşamasının başından sonuna kadar. Evet, burada bir karar vermem gerekiyor. Buradaki değerler nedir kutsal kitaba göre? Ona bakmak. Tanrı'ya göre ne doğru ne yanlış ona bakmak.
Hı hı.
E, stratejimizi oluştururken çatışmalarımızdan e, bir sonuç çıkarmaya çalışırken ve uygulamaya çalışırken. Çünkü dua etmek, kararlarımızda Tanrı'ya gelip ona dua etmek, bizim kararlarımızı onun isteğiyle örtüştürmek anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani biz, bizim istediğimiz aynı İsa Mesih'in söylediği gibi, Baba senin isteğin olsun diyebilmek.
Hı hı.
Çünkü bizim kararlarımız e, onun kararlarıyla örtüştüğü zaman işte o zaman biz neyin iyi olduğunu anlıyor ve buna sahip oluyor olacağız. Çünkü bizi bizden iyi tanıyan, bizi bizden fazla seven, bizi bizden daha iyi anlayan kişi, bizim iyiliğimizi bizden daha fazla isteyen kişi odur.
Hı hı.
O zaman tüm kararlarımızı ona getirelim.
Hı hı. Amin.
Duayla ve uygun olanı, doğru olanı yapmaya çalışalım.
O zaman o zaman kararlarımızın iyiliğe çıkması dileğiyle diyelim.
Lütufla. Amin. <laughs>
İyiliğin kaynağına çıkması dileğiyle diyelim.
Amin. Bunu konuşalım da bugün karar vermekle ilgili, doğru olanı anlayıp iyi olanı yapmakla ilgili konuştuk. Video keslerimizin devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.